İhtiyacı olan herkesin yanında olmakla ilgili sorumlulukları üstleneceğiz.
Çok şahane bir hizmet. Sayın Başkanımız Halit Doğan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun geldi bize sihirli değnek gibi böyle bir parmağını dokundurdu. Buradaki esnaflar hep dua ediyor ona.
Sayın Başkan'a Allah razı olsun diyorum. dört üç tabak yemeği veriyor ayranla beraber yetmiş T L. Yani başkan geldiği zaman yansıttı millete.
Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin uygun ve kaliteli yemeği Samsunlularla buluşturduğu yüz elli üç restoranlar yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Öyle ki üç ayrı noktada bulunan restoranlar açıldığı günden bu yana iki yüz bin kişiye hizmet verdi.
Dar gelirli insanlara büyük bir hizmet.
yüz elli üç restoranlardan biri Batı Garajı tramvay durağının hemen yanında, biri Kent Park içinde, biri de Toplu Ulaşım İlçe Transfer Merkezi'nin hemen yanında hizmet veriyor.
Fiyat uygunluğu hem kalite, yemek kalitesi olarak da gayet iyi, gayet hoş. İnsanların ulaşabileceği noktalarda olması güzel.
Memnunum. Gerçekten güzel bir uygulama yani. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Sağ olun.
yüz elli üç restoranlarda çorba yirmi T L, ana yemek kırk T L, tabildotsa yetmiş liradan satışa sunuluyor. Menü Büyükşehir Belediyesi'nde görevli aşçılar tarafından özenle hazırlanıyor.